Selam futbol dostlarım. İnanılır gibi değil ama sonunda Fatih Terim üçüncü kez Florya'dan gönderildi. Galatasaray'a yeni hoca Domenec Torrent geldi. Ancak camiada sular durulmadı. Galatasaray'da Başkan Burak Elmas sonunda gereğini yaptı. Çizmeyi aşan Terim'i yolladı. Konu kapandı mı acaba? Ama olayın perde arkasında neler var neler. Florya'dan kötü kokular geliyor. Kayıp formalar var. Deplasman seyahatleri var. Daha neler neler var. Bir süre dinlenmeye bırakacağız. Sonunda Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diyeceğiz. Evet, Galatasaray'da devir teslim oldu. Terim gitti. Domenec Torrent geldi. Ancak devir olmadı. Sadece Terim teslim oldu. Devir daha sonra yapılacak. Çünkü açıkta olan o kadar çok hesap var ki. Başkan Burak Elmas'ın geç de olsa uyanmasıyla Galatasaray'ı esir almış Terim'i kulüpten uzaklaştırması camianın yüzünü güldürdü. Galatasaray uzun bir aradan sonra aslına dönerek güzide bir kulüp olduğunu ispatladı. Galatasaray'ın en çok buna ihtiyacı vardı. Ülkede sportif kültürün çoban yıldızı olarak yolunu kaybetmişlere yol gösteren köklü kulüp Galatasaray sonunda Terim'e de yolu gösterdi. Başkan Burak Elmas yanlışına son verince koltuğunu da kurtardı. Şimdi Elmas yönetimi Mali Genel Kurul'a kadar ne yapacak, neler yapacak göreceğiz. Şu da başta Terim ve herkes tarafından çok iyi biline ki Galatasaray sadece bir semt adı değildir. Galatasaray asrı aşkın saygın bir kulüp ve neredeyse altı yüz yıllık bir eğitim kurumundan doğmuş çağdaş, laik, özgür düşünce sahibi, bilime, iletişime, teknolojiye, ilkelere önem veren saygın bir camiadır. Bugünün paraya tapan, üç puan için her şeyi mübah sayan, kandırmacayla, boş vaatlerle toplumu kandırarak gün geçirenlerden nefret eden aklı selim sahibi bir camiadır Galatasaray. Ali Sami Yen'in, Tevfik Fikret'in, Başbakan Suat Hayri Ürgüplü'nün, Çetin Altan'ın, Nazım Hikmet'in feyz aldığı seçkin bir camiadır Galatasaray. Sportif ortamda akıtılan terin emek olduğunu unutup Galatasaray'ın sırtından para kazanmayı hedef alan türedi kahramanları önünde sonunda bünyesinden söküp atan saygın ve minnet borçlu olduğu kendisinden önceki örnek kuşakların devamı bir camiadır Galatasaray. Şartlar Galatasaray'ı ne kadar örselese de bu camia ilke bütünlüğü ile hayatını sürdürdüğü sürece ilelebet payidar olur. Yoksa onu aşağıya çekmek isteyenlerin arasında kaybolur gider. Galatasaray'ın diğerlerinden farkı net bir şekilde belirgindir. Açık ve seçiktir. Galatasaray sadece bir semt takımı değildir. Adını oradan almaz. Kökü geçmişin derinliklerine uzanır. Enderun'dan yetişen bilgili elemanların devlet kademelerinde koltuğu vardır. Genç başkan Burak Elmas geç de olsa bu kaliteyi korumayı şimdilik kaydıyla başarmıştır. Galatasaraylıların görevi sağlam temeller üzerinde yürümektir. Sportif başarı ancak öyle gelir. Unutulmasın ki Galatasaray hep saygın, bilge ve gayretli omuzlar üzerinde yükselerek bugünlere gelmiştir. Ta Ali Sami Yen'den başlayarak Suphi Batur, Selahattin Beyazıt, Ali Uras, Ali Tanrıyar, Alp Yalman, Faruk Süren, Adnan Polat ve diğerleri Galatasaray'ı başarıya taşıyan isimlerdir. Hepsini sayamadım. Affetsinler beni. Ama omuz omuza ilerleyen Galatasaray'ın bekası ve gelecekteki hayırlı günlerini hazırlamak için uğraşan insanlardır bunlar. Bunların hepsini beş sene önce yedi cilt halinde yazdığım bu kitapta anlattım. A'dan Z'ye Galatasaray'da bunlar yazıyor. Merak eden bulur ve öğrenir. Şimdi son beş seneyi de yazacağım. Ve başladım yazmaya. Galatasaray'ın kılına halel gelmesini istemem. Galatasaray için yapamayacağım hiçbir şey yoktur. Keşke bütün kulüplerimizde, Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Trabzon'da da birileri çıkıp bu kulüplerin geçmişini, tarihini yazabilse. Ama öyle Fener'i yendik, Galatasaray'ı yendik, Beşiktaş'ı böyle değil. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Kimler yararlılıklar gösterdi? Nasıl hadiseler bu kulüpleri zor duruma bıraktı? Onların yazılması lazım. Gelelim Terim'in yollanmasına. Üzülmedim desem yalan olur. Hayatında sadece dört yıla sığdırdığı başarısını ihtirasları yüzünden kaybedene kim üzülmez ki? Yazık etti kendine Fatih Terim. Kişi ne ederse kendine eder.
Öyle derler. Ve çok doğrudur. Terim her geçen sene güç zehirlenmesine uğradı. Kendini kulübün sahibi zannetmeye başladı. Yücelmek iktidar demek oldu onun için. Ve sonunda kendi ipini kendi çekti. Oysa Terim bana ağabeyim, Osman ağabeyciğim dediği günlerde ona verdiğim nasihatleri dinleyip sadece işine baksaydı ve Galatasaray'ı daha iyi tanımaya gayret etseydi, bütün başarıları kendinde toplayıp başkanlarını hiçe saymasaydı, başkanlarına hakaret etmeseydi, başkanı Faruk Süren'le tokalaşmak için elini verseydi, Başkan Ünal Aysal'ın kendisini aradığında telefonunu açsaydı, başkanı Mustafa Cengiz'e düşman demeseydi, başkan vekili Abdurrahim Albayrak'a söyle başkana sözleşmemi uzatsın deyip isteği reddedilince Albayrak'ı Florya'ya almamak istemeseydi, her kaybettiği maçtan sonra futbolcularını suçlamasaydı, hakemlere hakaret hatta küfür edip kırk bir maç ceza alıp tribüne çıkmasaydı, takımını yalnız bırakmasaydı, yenilgilere sebep olmasaydı, üç gün önce birinci Lig'in diplerindeki takım Denizlispor'a İstanbul'da elinde kaldığı son şans Türkiye Kupası'ndan elenmeseydi, son lig maçında da Nef'te Giresunspor'a bir sıfır kaybetmeseydi, anlatayım mı da? Hayatında bir kez aldığı UEFA Kupası'nın üzerine yatıp yirmi sene Galatasaray'ı arpalık yapmasaydı, Galatasaray'ın paralarını kendi başarısı uğruna, koltuk sevdasına su gibi harcatıp kulübü zarara sokmasaydı, bunlar var. Bu söylediğim bu kitapta bunların hepsi zaten yazıyor arkadaşlar. Mersin'deki tribünde hanıma küfretmeseydi, gazetecilere küfürler sallamasaydı, Alaçatı'da mekan basmasaydı, milli takımdan atılmasaydı, Galatasaray'a dört sefer gelip üç sefer gönderilmeseydi, Galatasaray benim ailem deyip ailesine bu kadar kafa tutmasaydı ve bilseydi ki saygın Galatasaray ailesi böyle bir evlat asla yetiştirmez. Böyle bir insanı Galatasaray divan kuruluna almak bile hatadır. Ya da o paye hak etmeyene verilmiş büyük bir lütuftur. Daha ne diyeyim? Madalyonun bir de öbür yüzü var. İşte benim de içimi kanatan, herkesi de üzüntüye sevk eden odur. Fatih Terim bin dokuz yüz doksan altı iki bin yılları arasında Galatasaray'a kazandırdığı dört yıl üst üste şampiyonluk ve sonunda UEFA Kupası ile gönüllerde yer etmiş bir hoca. O günler unutulamaz. Asla unutulamaz. Terim de o dönemleri için teşekkürü hak eder. O kadar.
Sonrası iktidar savaşıdır verdiği Fatih Terim'in. Galatasaray'ın kaderi Başkan Özhan Canaydın döneminde Şiraze'den çıkar. Özhan Canaydın iki bin ikide başkan olunca önceki başkan Faruk Süren'e inat, Galatasaray'a Avrupa Süper Kupası'nı kazandırmış, son senede lig şampiyonu olmuş başarılı hoca Mircea Lucescu'yu gönderip yerine Terim'i ikinci kez takımın başına getirince camia bölünür. Senden olanlar, benden olanlar diye Galatasaray camiası ne yazık ki bölünür. Terim yeniden takım yapmak ister. Çünkü bilinir ki Terim hiçbir zaman başkasının kurduğu takımda olmaz. Hep mevsim başlarında alır ama Terim bu laflarını da yiyip mevsim ortalarında geldikleri de olmuştur. Neyse, o güne dönelim. iki bin ikide gelir gelmez, hatırlayın, hafızanızı bir yoklayın. Yine söylüyorum, bu kitapta bunların hepsi satır satır yazıyor. Bakın, Pinto, Felipe, Almaguer, Sağar, Christian ve daha pek çok transferle kulübü otuz beş milyon dolar borca sokar. Başarılı olamaz. Başkan Özhan Canaydın da Terim'i iki bin dörtte kapının önüne koyar. Bakın nasıl başladı. Muhteşem bir gidiş, dört sene şampiyonluk, UEFA Kupası, sonradan başka kişilerin birbirleriyle hizipleşmesinden kaynaklanan başarılı teknik direktör Mircea'nın kovulmasıyla onun yerine gelen Fatih Terim, büyük paralar harcanarak başarı peşinde koşmak ve neticeye varamamaktan ötürü iki sene içinde sözleşmesi bitmeden Fatih Terim'in kapının önüne konması. Bütün bunları düşündükçe ve zaman içinde yaşananları da bunlara ekleyince Galatasaray'ın nerede vidalarının gevşediği ortaya çıkıyor. Bu olaylar zinciri sonrası Galatasaray iflah etmez. Camia hizip denizinde boğulur. Terim sonraki gelişlerinde kendini sağlama almak için medyayı ve tribünleri ele geçirerek teşkilatlanır. Bu çok tehlikeli bir gidiştir. Nitekim medyanın büyük bir bölümü Terim'in emrine girer. Bu bir aşktır sözüm ona. Bu sadece başarıya endeksli bir biat da olamaz. Çünkü medyanın hepsi Galatasaraylı değildir. Ama medyada bila istisna herkes Terim yandaşıdır. Bir süre sonra medya Terim'e Sayın Fatih Terim demeye başlar. Ve onu hiç eleştirmez. Terim'in isminin önünde hep sayın vardır artık. Ne hikmetse. İmparatordan sonra Terim'e gereksiz ve yakışıksız bir unvan daha verilmiştir. Hiç ağzında küfür olan kişiye, başkalarına kafa tutan hocaya, mekan basan hocaya sayın denir mi?
Ona sayın denirse beyefendilere sayın demek onlara haksızlık olmaz mı? Peki neden Sayın Şenol Güneş, Sayın Rıza Çalımbay, Sayın Abdullah Avcı, Sayın Bülent Korkmaz demiyorlar da niye sadece Sayın Fatih Terim diyorlar? Nezaketin bu kadarı hafif tabiriyle yalakalığa girmez mi? Bunu diyenlerden biri çıksın, bu sayının sebebini açıklasın, biz de bilelim. Terim medya yalakaları sayesinde giderek güç zehirlenmesiyle Kantar'ın topuzunu kaçırdı. Ve hakemleri de etkisi altına almak için maç içinde onlara hakarete, hatta hatta küfür etmeye başlayınca oyundan atıla atıla, tribüne çıka çıka toplamda kırk bir maç ceza alarak ayıp rekoru kırdı. Yerine Domenec Torrent geldi. Şimdi beni takip eden, videolarımı izleyen bütün takipçilerime çok teşekkürler ediyorum. Eğer ülkede güçlü olabilmek istiyorsak, futbolun güç kazanmasını istiyorsak lütfen bana destek olun, yardımcı olun bu fikirlere. Şimdi bana soruyorsunuz, Domenec nasıl, iyi bir teknik direktör mü? Şunu diyebilirim, şüphesiz gelen gideni aratmaz. Domenec Torrent uzaktan tanıdığım bir teknik direktör. Yerli medyam gibi Google'dan bakıp sizlere fikir vermek istemiyorum. Çünkü Domenec'i anlamak Google'dan okuyarak olmaz. Onu yakından göreceğim. Mimiklerini, vücut dilini, söylemlerini, yaptıklarını izleyeceğim. Kendisini sadece futbol açısından değil, insan olarak da tanıyacağım. Futbolcu ilişkilerini, futbol görüşüne bakacak, ondan sonra notumu vereceğim. Aynı Terim'e verdiğim gibi. Ancak Domenec Torrent, Pep Guardiola'nın yardımcısı ise demek ciddi bir kimlik. Adam öyle büyük kulüplere ulu orta almazlar. Alırlarsa da dört beş ay sonra koyarlar kapının önüne. Tarihte örnekleri var bunların. Torrent, Guardiola gibi başarısı devamlı olan bir hocanın yanında çalışmışsa demek ki güçlü bir futbol görüşü ve insani değerleri var. Necati Ateş ve Selçuk İnan'la karıştırmayın. Bu hoca Pep Guardiola. Onun için de Galatasaray Başkanı Burak Elmas doğruyu yapmıştır. Her ne kadar yola beraber başlamışlarsa da Terim çizmeyi açmıştı, yolladı. Benim zavallı medyam bu planlı programlı olayı alkışlayacağı yerde Sabahtan akşama eleştirdi. Neymiş? Hiç Fatih Terim'e bu yapılır mıymış? Terim görevdeyken bir başka hocayla görüşülür müymüş? Çok ayıpmış. Vay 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 vay. Bu kafadaki medya Türk futbolunun mahvına sebep olur. Alayı Terim fedaisi. Hem de hiç gereği yokken. Terim maaşlı bir eleman arkadaşlar. Beğenirsen kalır, beğenmezsen gider. Pereira gibi. Diğer başka teknik direktörler gibi. Başkan Burak Elmas da doğruyu yapmış. Terim'i yollamadan önce koltuğu boş kalmasın diye Torrent'le anlaşmıştır. Bu çok doğru bir hamledir. Ama ham zekanın anlayamayacağı kadar medeni ve akıllı bir tavırdır. Medyanın bu perişan halini gördükten sonra aklıma bakın ne geldi. Ali Koç Pereira'yı yolladı. Yeni hoca gecikince medya ayağa kalktı. Koç'u B planı yok diye tefe koydu. Güler misiniz, ağlar mısınız? Kara gözlü medyam. B planı olan Elmas'ı beğenmiyorsun. B planı olmayan koçu yeriyorsun. Bu nasıl iş? Ey biatçı medya! Otur da kendinle hesaplaş. Türk futbolunu münafıklardan kurtar. Umarım Başkan Burak Elmas da bundan sonra Galatasaraylı büyükleriyle hesaplaşmayı bırakır, kulübü doğru yönetir, çünkü rahatladı. Demokles'in kılıcı başında sallanmıyor artık. Galatasaray'da durum budur. İyi günler yakındadır. Yeni yönetime, Florya'ya, Domenech'e hayırlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.